Merhaba sevgili seyirciler, çok güzel bir gün diliyorum herkese. Bugün çok tatlı, çok değerli iki tane konuğumuz var. Onlarla birlikte bu geçen L G S sürecini konuşacağız. Çok güzel okullar kazandılar. Bunu nasıl başardıklarını, neler yaptıklarını, yaparken nelere dikkat ettiklerini, zorlandıkları zaman hangi hareketleri yaptıklarını konuşacağız. Onların gelecekteki çocuklara örnek olmalarını, onların başarılarının daha da artarak devam etmelerini, insanlara örnek olarak da daha güzel şeyler yapmalarına katkı sağlamaya çalışacağız. Çok güzel bir gün diliyorum öncelikle herkese. Değerli konuklarımdan bir tanesi Kahraman Yağız Yavuz. Kahraman Yağız Yavuz bu yıl Alman Lisesi'ni kazandı. Diğer değerli konuğum da Nehir Alpaslan. Nehir Alpaslan da çok güzel bir şekilde Üsküdar Amerikan Lisesi'ni kazandı. Canı gönülden sizleri tebrik ediyorum çocuklar.
Teşekkürler.
Öncelikli olarak Yağız'cığım merhaba, nasılsın?
İyiyim.
Keyfin nasıl?
Güzel.
Güzel bir gün diliyorum sana öncelikle. Biraz seni tanımak isteriz, hem de bu L G S sürecinde neler yaptığını biraz paylaşmanı isteriz. Mesela Eylül ayında ne kadar çalışıyordun, Ekim ayında ne kadar çalışıyordun, nasıl gidiyordu? Bunlardan biraz bahsedebilirsen seviniriz lütfen.
Tamam. Ee, ben genelde e, ilk başladığımda bayağı çalışıyordum.
Hı hı.
Ondan sonra tempom ortalara doğru biraz düştü.
Hı.
Ama sonlara doğru bayağı arttı.
Mesela bayağı derken ne kadar arttı ya da düştü derken ne kadar düştü? Mesela Eylül ayı gibi günde kaç soru çözüyordun? Ne kadar ders çalışıyordun? Ne kadar özen gösteriyordun? Ama mesela Ocak ayı gibi ne kadar soru çözüyordun? Bunlarla ilgili bize biraz paylaşım yapabilir misin lütfen?
Ee, atıyorum Eylül ayında yüzde seksenimi veriyorsam, e, ondan sonra ortalarda yüzde altmış desek, sonlara doğru asıl yüzde yüzümü vermeye başladım.
Hı. Son ne kadar bir zamanda yüzde yüzünü verdin?
Son iki ay, bir buçuk ay arası.
Bir buçuk ay kadar yüzde yüzünü verdin. Yüzde yüzünü verince neler yaptın mesela? Nasıl anladın yüzde yüzünü verdiğini?
Yüzde yüzümü verdiğimi bizim okulda deneme sınavlarından anladım.
Hı hı.
Çünkü genelde çalıştığımda deneme e, sınavlarım çok güzel geliyordu. Daha da bir dikkatli oluyordum. Daha da böyle soruları yapabiliyordum. Bir özgüven de geliyordu.
Hı.
Ama çalışmadığımda öyle olmuyordu. Bayağı düşük alıyordum. Hep şeyle geziyordum. dört yüz altmış.
Yaptıkça yapabildiğini hissediyordun. Yapabildikçe de daha iyiye doğru hareket edebiliyordun.
Evet.
Peki süper. Çok teşekkür ederim bir tanem. Nehir'cim merhaba, nasılsın?
Merhaba, iyiyim, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim bir tanem. Teşekkür ederim. Mesela Ekim ayında ne kadar çalışıyordun? Sonra Ocak ayında neler yaptın? Son dönemi nasıl kapattın ve böyle güzel bir okul kazandın?
Ee, Ekim ayında konularda daha yeni olduğumuzdan dolayı daha kolay sorular çözüyordum.
Hı hı.
Ee, o yüzden yaklaşık yüz elli iki yüz soru civarındaydım.
Hı hı.
Ee, ama konularda ilerledikçe yeni nesil sorulara başladım.
Hı.
Ee, bundan dolayı soru sayım, e, seksen yüz gibi sorulara düştü.
Tamam. Gayet güzel.
Ee, ama benim için önemli olan soru sayısı değil, çalıştığım, e, süreydi.
Hı hı.
Bu yüzden süremde genel olarak bir değişiklik olmadı. Yani, e, Hani senenin başından beri belli bir süre olarak çalıştım.
Güzel yaptın. Peki, şöyle bir şey sormak istiyorum. Mesela yeni nesil sorulardan bahsettin. Yeni nesil soruyu mesela yeni sınava girmiş bir öğrenci olarak nasıl tanımlarsın Nehir'cim?
Yani yeni nesil sorunun hani müfredatta bir değişiklik e, yarattığını söyleyemem.
Hı.
Sadece biraz daha grafik tablo koyarak hani öğrencinin daha analitik düşünmesine e, yol açıyor.
Hı. Analitik düşünme derken mesela analitik düşünce nedir abicim? Nasıl tanımlarsın onu mesela?
E, yani daha mantıksal açıdan düşünebilmemizi sağlayan, daha hani kaliteli diyebileceğim sorular.
Hı. Hı hı.
E, hani sadece bilgi değil, öğrencinin nasıl düşünmesi gerektiğini de anlatan sorular.
Hı. Peki yeni nesil soruların mesela içeriği nedir? Yani bazılarında bilgi mi var, paragrafları mı uzun, örneklerim var. Mesela yeni nesil sorularla ilgili neler söyleyebilirsin?
Yani benim gördüklerimde genel olarak paragraf, paragraflar uzundu.
Hı.
Ee, ama paragrafı kısa, hikayesini anlaması zor bir sürü yeni nesil soru var.
Hı.
Ee, yani ikisi iki türden de çıkıyor aslında.
Hı.
Yani çok zor olduklarını söyleyemeyeceğim. Sonuçta sordukları bilgiler yine aynı.
Hı.
Ama işte hikaye ekliyorlar, tablo, grafik ekliyorlar. Biraz daha karmaşık gözüküyor.
Peki yeni nesil sorulara çalışırken bir öğrenci nasıl dikkat etmeli, neler yapmalı?
İlk önce soruyu çok iyi anladığına emin olmalı.
Hı.
Yani belki başlarda yavaş okuyarak e, gitmeli ama sonlara doğru zaten otomatik olarak hızlanacaktır.
Hı. Yavaş yavaş yaptıkça gelişen bir süreç oluyor o zaman.
Hı hı.
Peki süper, çok teşekkür ederim bir tanem.
Rica ederim.
Yağız'cığım senin yeni nesil sorularla ilgili yorumun nedir? Mesela senin için yeni nesil soru neydi? Sen neye yeni nesil soru diyordun?
Yeni nesil sorular benim için çok farklı mesela atıyorum. Bazen grafik, bazen tablo, bazen yine kısa paragraflar.
Hı hı.
Ama e, atıyorum kısa paragraf mesela L G S'de çıktığı gibi kısa ama yani azıcık zorlayan ve de atıyorum tek bir cevapta kalmıyorsun. İki cevap arasında kalıyorsun. Tek sıkıntısı oydu. Yoksa hiçbir zorluğu gibi yok, yoktu zaten.
Peki o zaman şöyle bir şey sormak istiyorum sana. L G S sınavına hazırlandın, güzel bir hazırlanma süreci geçirdin. Bunu biraz sonra konuşacağız ama biraz önceki kurduğun cümleye baktığım zaman da L G S sınavı beklediğin gibi bir sınav mıydı? Beklediğinden daha zor, daha kolay, nasıl yorumlarsın mesela onu?
Önceki sene biraz zor olduğu için bugün bu sene bir kolay bekliyordum.
Hı.
Ama bu sene yine zor geldi. Hiç anlamadım.
Hı. Peki zor gelmesiyle birlikte ona nasıl baş ettin, nasıl yaptın, nasıl başardın?
Benim için aslında bu daha iyiydi. Çünkü zaten benim garanti bir üç dört tane dikkat yanlışım çıkıyordu.
Hı.
Ve asıl zor soruları diğer herkesin de yanlış yaptığı için benim öne geçmemi sağladı zor bir sınav.
Ha, sınavın zorluk olması senin adına bir avantaj yarattı.
Yani benim adım öyle ama diğerleri için öyle olmayabilir atıyorum. Dikkat yanlışı yapmayan biri ve de çok konu yanlışı yapan biri var.
Hı hı.
O da e, atıyorum zor sınavda çok çok yanlış yapıyor. on, sekiz falan.
Ha.
E, kolay sınavda üç, iki.
Ee, zor sınav gelirse ona kötü olabilir. O herkese göre de değişebilir yani.
Herkese göre değişen bir süreç ama kendi içinde de belli bir ölçme yapan ve oradaki durumu değerlendiren bir sınav olmuş oluyor. Peki, Yağız'cığım şöyle bir soru sormak istiyorum mesela ben sana. Ee, ders dinlemek mi daha önemli, not tutmak mı daha önemli, çok soru çözmek mi daha önemli, anlamadığın soruları sormak mı daha önemli, deneme yapmak mı daha önemli? Mesela bunları sıralarsan mesela ya da puanlarsan nereden başlayabilirsin?
En önemlisi soru çözmek. Dediğim gibi bir özgüven ve de dikkat geliyor size sınavda.
Hı. Soru çözdüğün zaman ne hissediyorsun, ne oluyor?
Çok e, bende özgüven ve de dikkat geliyordu.
Hı.
O yok gel yoksa çalışmasam çok kötü yapıyordum.
Çalışmayınca bozuluyordu, çalışınca yapabilme gücün açılıyordu. Peki, çok teşekkür ederim. Nehir'cim sen de mesela sen yaklaşımında, bakış açında, senin kendi deneyiminde, hani dersi daha iyi dinlemek mi, soru çözmek mi, deneme çözmek mi, not tutmak mı, anlamadıklarını sormak mesela, bununla ilgili olarak neler söyleyebilirsin?
Yani hepsi tabii ki çok önemli çünkü hepsi belli bir, eee, zincirin parçası.
Hı hı. Hı hı.
Ama benim için ilk basamak olarak en önemlisi de dersi çok iyi dinlemekti.
Hı.
Yani, eee, alabildiğimiz tüm bilgileri o derste almak bence önemli bir şey.
Peki iyi ders dinleme ile ilgili olarak neler söyleyebilirsin? Mesela hangi zamanlarda iyi ders dinlediğini hissettin, anladın? Ya da mesela şöyle bir şey yapmak iyi ders dinlemek anlamına gelir diye söyleyebildiğin bir şey var mı?
Yani şöyle, eee, soğuk havalarda daha iyi dinliyordum aslında dersi.
Peki, bu enteresan bir yaklaşım. Ne demek mesela o?
Evet, çünkü, hani, sıcak olunca insanın daha çok dışarı çıkıp, hani, ders dinlemeden biraz daha eğlenesi geliyor.
Hmm. Peki.
Eee, ama soğuk havalarda, hani, yapacak çok da bir şey olmuyor. O yüzden, hani, zaten dersi dinliyoruz.
Yok. Hı hı.
Eee, hani, öğretmeni sevmek de tabii ki bunun içinde çok önemli bir parça.
Hı hı.
Eee, sevdikçe zaten, hani, onu can kulağıyla dinlemeye başlıyoruz otomatik olarak.
Hı. Süper. Peki sonra soru çözmek mi? Yapamadıklarını sormak mı? Deneme çözmek mi? Nasıl bir sıralama koyarsın mesela?
Eee, şöyle, konuyu derste çok iyi anlamadığımızı düşünüyorsak önce evde bir tekrar yapmamız gerekir.
Hı.
Ama, hani, biraz da olsa anladığımızı düşünüyorsak kolay sorulardan başlayarak, eee, zora doğru bolca, yani görebildiğimiz, eee, hani, erişebildiğimiz tüm soruları çözmemiz gerekir.
Mesela yaklaşık olarak kaç sorudan bahsediyorsun? Mesela bir konu anlatıldı diyelim. Onunla ilgili olarak e, kaç soru çözülmesini iyi buluyorsun? beş test, on test, yüz soru, iki yüz soru, elli soru.
Hani, günlük olarak mı yoksa
Toplamda mesela hani mesela o konu oturuncaya kadar olan dönemde hangi hareketleri yapmak tavsiye ediyorsun?
Oturuncaya kadar, eee, hem kolay hem zor işin içinde olduğu için, hani, yaklaşık bir bin soru onun oturması için, hani, yeterlidir diye düşünüyorum.
İyi oluyor diyorsun.
Hı hı.
Peki, süper. Peki Yağız'cığım, bir konuyu mesela kafanda iyi oturtmak, onu şekillendirmek, onu yapabileceğini hissetmekle ilgili olarak neler söyleyebilirsin?
Zor kitaplardan o soruları çözebiliyorsam genelde ben o, o konuyu yaptığımı hissediyordum.
Peki zor kitaplardan çözünceye kadar hangi hamleleri yapıyorsun? Nereden başlıyorsun ki o seviyeye doğru geliyorsun?
Kolay kitaplardan.
Kolay kitaplardan.
Kolay kitaplardan başlıyorum. Kolay kitaplar bitince zor kitaplara geçiyorum.
Hı hı.
Peki, bazı öğrenciler diyorlar ki yapamadığım her soruyu sorarak da bir sürü şey öğrenebiliyorum. Sen mesela sınava hazırlanırken yapamadığın soruların hepsini soruyor muydun yoksa geçiyor muydun? Nasıl bir hareket yapıyordun?
Yani ben o kadar iyi yapmıyordum çünkü bazen anladım deyip geçiyordum ama orada da yine hocanın ekleyeceği şeyler var. Çünkü öyle yapmadığım ve de hocaya götürdüğüm zaman da görüyordum, hoca yeni şeyler de söylüyordu bana orada.
Hı, yani yapamadığın şeyi sormak aslında...
Her şeyi yani hiç anladım deyip de geçmemek lazım.
Mesela orayla ilgili olarak ne söylersin, ne tavsiye edersin? Nasıl bir hareket yapsın gelecek yıl sınava girecek olan ya da sonraki yıllarda sınava girecek olan öğrenciler?
Ee, her yapamadıkları soruyu sorsunlar. Çünkü hoca oraya bir şey ekleyecek.
Bir şey ekleyecek mesela ne demek o mesela?
Zaten onun mesleği bu yani.
Biraz anlatabilir misin? Onun, yani öğretmen sana yardımcı olan, yani senden yana olan anlamında bunu söylüyorsun.
Evet.
Mesela onu biraz tanımlayabilir misin, açabilir misin lütfen?
Yani sen, o sana konuyu anlatacak. Eğer zaten bilmediğin bir yer varsa o konuyu anlattığı zaman öğrenebileceksin böylece. Atıyorum dikkat yanlışı yaptın, orada küçük küçük kelimeyi kaçırdın. Ama aslında onu götürsen tesadüfen hoca sana küçük şey bir şey anlatacak. Çok güzel bir trik verecek mesela.
Artı bir şey daha katarak onu sana geri besleyecek ve bunun üzerinden daha çok şey öğrenebileceksin.
Evet. Evet yani.
Peki, süper. Peki deneme sınavları ile ilgili olarak ne düşünürsün? Deneme sınavları sana ne ifade ediyor? Yani yıl içerisinde çok sayıda deneme sınavı olduğunu tahmin ediyorum. Mesela deneme sınavlarında yapıyor olmak ne ifade ediyor? Ya da deneme sınavlarında dönem dönem yapamadığın zaman olduysa nasıl topladın kendini, nasıl hareket ettin? Bunları biraz paylaşabilir misin?
Yani deneme sınavlarını yapıyor olmak zaten eee, şey yani çok ayrı bir şey veriyor. Daha da iyi başlıyorsun. Daha iyi sürüyorsun.
Motive ediyor.
Çok motive ediyor.
Aha. Onu biraz anlatabilir misin mesela? Denemede iyi yapıyor olmak sana neler hissettiriyordu?
L G S'ye daha iyi bakıyorsun. Daha mutlu bakıyorsun.
Hı. Daha yapabilir bakıyorsun, daha ulaşılabilir, daha erişilebilir bakıyorsun.
Aynen.
Peki bir şey soracağım. Hiç böyle beklediğinden kötü gelen bir deneme sınavı oldu mu?
Bir süre oldu.
Bir sürü oldu. Peki ama sonucunda Alman Lisesi gibi güzel bir okulu kazandın. Yani o bir sürü olduktan sonra nasıl döndürdün, nasıl topladın işi?
Yani
Hangi hareketleri yaptın? Arkadaşlarına ne tavsiye edersin?
oraları pek hatırlamıyorum ama yine üstesinden geliyordum. Da geldim de yani. Onlar bir şey ifade etmiyor. Çünkü L G S o değil.
Heh, orayı mesela bir anlatır mısın? Nasıl üstesinden geldin? Kendine ne söyledin? Mesela bazı öğrenciler L G S sınavını, o deneme sınavını aynısı olarak algılıyor.
Yani
Orada yaparsam yapacağım, yapamazsam yapamayacağım diye algılayan öğrenciler var. Ama sen kendi kendine dedin ki L G S sınavı o değil ve ben buna devam ettirerek yapabilirim.
hı hı. Yani kendime şöyle diyorum. L G S böyle değil, L G S daha farklı olacak.
Hı.
O yüzden aslında sen kötü yapmadın. Sınav azıcık şeydi veya Yani bu tam L G S olmadığı için yani burada yapamadığın şeyleri öğrendin ve de L G S'de çıkarsa bu sefer yapacaksın.
Hı, yani denemedeki yaptığın yanlışlar aslında senin adına bir fırsattı.
Evet.
Süper. Peki Nehir'cim sen bu konuda neler söylersin? Mesela denemeler, denemede iyi yapmak, denemede bazen beklediğinden kötü yapmak, sonra nasıl toplamak, yani sonucunda olayı nasıl geliştirmek?
Yani şöyle, o kadar fazla deneme yapıyoruz ki hepsinde iyi yapmamız zaten çok olanaklı değil.
Hı hı. Hı hı.
Yani tabii ki kötü yaptığımız sınav olacak. Hani siz feni seviyorsunuzdur ama, eee, o denemede matematik çok zor gelmiştir. Yani çok yanlış yapmış olabilirsiniz. Bu sizi asla üzüntüye, eee, daraltıya, eee, bir şey sokmamalı böyle bir ruh hâline.
Hı.
Eee, yani L G S gerçekten hani bambaşka çıkıyor. Asla, eee, hayalinizdeki gibi değil.
Mesela bambaşka çıkıyor derken ne demek istiyorsun? Mesela bunu ben biraz anlamak istiyorum. Yani gelecek yıl L G S'ye girecekler, ondan sonraki yıl yine sınava girecekler ve hani ister istemez hayatımızda sınavlar var. Buralarda mesela sınava yönelik olarak e, nasıl bir şeydi? Yani zor muydu, kolay mıydı, dengeli miydi? Sen nasıl hissettin, nasıl yorumladın, neler tavsiye edersin? Bunlarla ilgili biraz paylaşırsan memnun olurum.
Yani çok dengeli olduğunu düşünmüyordum.
Hı.
Çünkü hani diğer dersleri biraz daha kolay yapıp matematiği zorladılar.
Hı hı.
Ama bence diğerlerini de biraz zorlamalılardı.
Hı.
Yani ben en azından öyle bekliyordum ama hani dediğim gibi hiçbir şekilde bilmiyoruz. O yüzden her şey olabilir.
Evet.
Hazırlıklı olmak gerek.
Peki deneme sınavındaki yapamadığı sorularla ilgili olarak Yağız mesela dedi ki e, yapamadığım sorular benim aslında bir öğrenme fırsatımdı. Yani oradaki soruları sorarak ben oralardan öğreniyorum gibi bir ifade kullandı Yağız. Bununla ilgili olarak senin bir bakış açın, tavsiyen, yönlendirmen.
Yani hani sadece denemedeki değil, yapamadığımız tüm soruları sormamız gerektiğini düşünüyorum.
Hı.
Çünkü hatta doğru yaptığımız ama takıldığımız soruları bile sormalıyız. Çünkü, eee, öğretmene sorduğumuz zaman farklı bir yoldan çözmeyi bize öğretecek ve çıkan başka bir soruda bu yöntemi de kullanabiliriz.
Hı.
Yani her açıdan bir avantajı elbet oluyor.
Yani aslında deneme sınavlarındaki netlerin düşük gelmesi ya da istediğimiz kadar gelmemesi aslında çok da kötü bir şey değil. Bir öğrenme fırsatı olmuş oluyor kendi içinde.
Tabii ki. Hı hı. Deneme zaten bizi geliştirmeye yönelik bir, eee, sınav olduğu için.
Hı. Onu biraz anlatabilir misin? Yani bizi geliştirmeye yönelik olarak sınav derken mesela denemeyi nasıl tanımlarsın? Deneme ne demek?
Deneme, eee, L G S'ye hazırlık olarak geçiyor. Hani tabii ki işin içinde bu da var. Ama daha çok yanlışlarımızı görmek ve bunu o sına- gerçek sınava kadar, eee, düzeltmemiz için yaratılan bir fırsat olduğunu düşünüyorum aslında denemelerin.
Hı. Deniyoruz yani.
Deniyoruz, evet. Yani adı üstünde.
Evet ve eksiklerimizi buluyoruz, ona göre güncelleme yapıyoruz.
Evet.
Peki, süper bir şey. Peki Yağız'cığım, ee, şunu sormak istiyorum ben sana. İyi ders dinlemekle ilgili olarak biraz senin yorumlarını merak ediyorum açıkçası. Mesela iyi ders dinlemek ne demek? İyi ders nasıl dinlenir? İyi ders dinlemenin önemi nedir mesela? Bunlarla ilgili biraz paylaşım yapabilir misin lütfen?
İyi ders dinlemek şey için şey olabilir.
Ne demek onlar mesela?
Soru çözerken e, daha iyi o soruları algılamak, daha hızlı konuları öğrenmekle ilgili.
Hı hı. Bir öğrenci mesela nasıl iyi ders dinleyebilir bir tane?
Daha çok sorusu <laughs>
Yani o değil, odaklanmak ne demek, not tutmak ne demek? Hani bunlarla ilgili olarak tavsiyelerin, fikirlerin, yönlendirmelerin olur mu?
olur.
Mesela ne söyleyebilirsin? Ders nasıl iyi dinlenir desem ben sana mesela bir şey söyleyebilir misin?
Bütün dikkati vermek gerekiyor. Bazen bayağı hava durumu bile etki edebiliyor Nehir'in dediği gibi.
Hı.
Bazen yoldan geçen biri ama yine de ders dinlemeniz gerekiyor. Bir de ayrıca yani o kadar şey olmadığım için.
Aha. Yani şunu sormak istiyorum mesela, dersi iyi dinleyince kitaplardaki dene- sorular, onların benzerleri oradan mı geliyor? Denemelerdeki sorular da kitaplardaki sorulardan mı geliyor? L G S sınavı denemelerdekilerin benzerleri mi geliyor? Mesela burada nasıl bir bağlantı kurabilirsin? Mesela zincir halkaları kurabilirsin ya da bir yapı kurabilirsin mesela.
Sorular soru bankalarından geliyor. Soru, denemeler soru bankalarından alıyor.
Yakınları, benzerleri geliyor.
L G S'de çoğunlukla denemelerdeki soruların benzerlerini alıyor.
Evet, yani müfredata bağlı olarak bir süreç olduğu için dersi iyi dinlediğin zaman, çok soru çözdüğün zaman, deneme yaptığın zaman ve yapamadığın soruları sorduğun zaman aslında gerçek sınavda çok daha iyi ve çok daha ciddi anlamda güzel başarılar elde edilebilir.
Evet.
Peki, süper. Peki Nehir'cim, iyi ders dinlemeyle ilgili olarak neler söylersin abicim?
Yani iyi ders dinlemek, öğretmenin dediği her şeyi aslında bünyemize katabilmektir bence.
Hı.
Eee, çünkü o sırada bir arkadaşınız ileride sizin takılabileceğiniz bir konuyu sorar, bir soruyu sorar.
Hı.
Siz onu o zaman cevap alırsanız, eee, hem zamandan tasarruf edersiniz hem de, eee, başka bir bakış açısıyla da cevabını almış olabilirsiniz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Peki şunu sormak istiyorum. İyi ders dinlemek mi, çok soru çözmek mi? Yani bunu ayrımını yapmak da bir kolay bir şey değil. İkisi de işe yarayan süreçler ama
Yani evet, ikisi de kendi, hani, alanında çok önemli şeyler ama bence dersi dinlemek.
dersi dinlemek çok soru çözmekten biraz daha önemli. Peki biraz önce Yağız'la konuştuğumuz gibi dersi iyi dinlediğimiz zaman o sorular, o derste anlatılanların benzerleri mi oluyor yoksa?
Bence. Tabii ki benzerleri oluyor. Hatta öğretmen bir soruyu çözmek için gereken, eee, trikleri, püf noktalarını bize zaten anlatıyor. Dinlediğimiz takdirde soruları çok daha kolay bir şekilde çözebiliriz.
Hı.
Hı hı.
Peki, süper. Tamam. Yağız'cığım şimdi bir Alman Lisesi öğrencisi olarak yani neden Alman Lisesi'ni tercih ettin? Bunu ben merak ediyorum mesela kendi adıma.
Öncelikle
Bir de hedeflerini merak ediyorum mümkünse.
öncelikle iki dili var diye Alman Lisesi'ni tercih ettik.
Hı hı. Almanca ve İngilizce.
Hı hı. Bir de çok e, şey ter, şey söyleniyordu bize. Çok iyi olduğu eğitimi falan.
Hı hı.
Zaten bana da çok o- iyi bir okul, bana göre bir okul gibi düşündük. O yüzden ona girdik mesela.
Tamam. Mesela uzun vadeli hedeflerinle ilgili olarak mesela bir mühendis olmak, bir doktor olmak, bir tasarımcı olmak mesela öyle bir şeyler söyleme şansın var mı?
Evet.
Var mı fikrin mesela?
Yani Avrupa'ya gitmek istiyorum, mühendis olmak istiyorum mesela.
Oradan eğitim almak istiyorsun.
Ve de Alman e, lisesinin buna göre çok özel fırsatları var sırf bunlar için.
Hı hı. Ondan sonra da
Yani buna çok yani sırf oraya e, sırf mühendis olmak için bile girilebilecek bir yer gibi neredeyse.
hı, sonra da ülkemize döndüğün zaman buralarda güzel şeyler yapacaksın. Peki şunu sormak istiyorum sana Yağız'cığım.
Ee, biraz sonra Nehir'e de aynı soruyu soracağım ama önce senin başka bir sorun daha var. Mesela PlayStation'la ilgili olarak biraz önce bir bilgi vermiştim mesela. Onu biraz anlatabilir misin? Mesela sekizinci sınıf ve PlayStation.
Şey, PlayStation'a bir gün baktığımda ders çalışınca çok dikkatimi dağıttığını gördüm.
Bu nasıl tanımlıyorsun? Heh, oyun oynamak o zaman oralarda birazcık.
Aynen. Aslında telefon o kadar değil de PlayStation'ı çok dağıttığını gördüm ama telefon da dağıtıyordu yani.
Hı.
O yüzden PlayStation'ı iki yıl boyunca kapatma kararı aldım. yedinci sınıftan dokuz şimdiye kadar.
Hı. İşe yaradı mı?
Çok.
Süper. <laughs> Sana iyi geldi. Tamam. Nehir'cim böyle güzel bir okul tercih ettin. Mesela Üsküdar Amerikan Lisesi. Hani mesela hedeflerin nelerdir? Neden bu okulu tercih ettin? Ya da üniversiteye yönelik olarak ya da hayata yönelik olarak çizebileceğin var mı öyle kafanda? Tabii erken bazı şeyler için ama varsa diye paylaşmanı istedim.
Eee, yani Üsküdar Amerikan Lisesi'nin beni gerek akademik gerek sosyal açıdan çok daha ileriye taşıyabileceğini düşünüyorum.
Hı. Süper.
Hani tabii bunun içinde kampüs de var ki benim için bu da önemli bir kriterdi.
Hı hı.
Eee, gelecek hedefi olarak ben mimarlık okumak istiyorum.
Ne güzel.
Eee, yani daha yurt içi, yurt dışı kararını, kararını vermedim.
Hoş bir şey. Vermedin. Ama bir mimar olmak istiyorum diyorsun.
Ama bölüm evet bu şekilde isteğim.
Süper. Peki mimarlıkta seni çeken nedir mesela? Seni etkileyen nedir mesela? Mimari çizim midir, evin dizaynı mıdır, yoksa bir bina yapımı mıdır? Mesela onu nasıl tasarlayıp tanımlayabilirsin?
Yani evin dizaynı gibi hani kendimi bu alanda daha rahat hissediyorum.
Hı.
Daha hani mutlu oluyorum bu konulara ilgilendiğimde.
Hı. Çizim özellikle olarak sana daha iyi geliyor.
Hı hı, evet.
Onu gözlemlemek, ona bakmak, ona yönelik olarak yorumlar yapmak daha rahat ettiriyor seni anladığım kadarıyla.
Evet. Hı hı.
Süper. Peki Yağız'cığım, e, yapamadığımız soru olduğu zaman ne yapmamız lazım? Bununla ilgili olarak arkadaşlarına neler tavsiye edersin mesela?
Söylediğin gibi direkt öğretmene götürmeniz lazım. Çünkü öğretmen ayrıca trikler verebilir.
Hı hı, tamam.
Yani küçük bir şey bile olsa yine, yine götürmeniz lazım.
Peki yapamadığın soruları sormak mı önemli, çok soru çözmek mi önemli desem hangisini tercih edersin?
Yani benim için çok soru çözmek.
Senin için çok soru çözmek önemli.
Sınavlarda daha iyi yapmamı sağladığı için benim için çok soru çözmek.
Ama yapamadığın soruları vermek, sormak, öğrenmeye çalışmak, yapamadığının üzerine
O da iyi ama benim için şey daha iyi tabii.
sıralamaya koyarsan mesela çok soru çözmek biraz daha iyi geliyordu sana diyorsun. Anladım dediğini. Peki son dönemde, son bir buçuk aylık dönemde daha atak ettiğini, daha çok çalıştığını söyledin. Mesela e, günlük olarak ne kadar çalıştın? Orada biraz yorum yapabilir misin mesela?
Şey günlük olarak dört yüze çıkıyordum o dönemlerde.
dört yüz soruya ulaşıyordun.
Hı hı.
Güzel bir sayı, soru sayısı, iyi bir soru sayısı.
Bazen kendimi şey yapıyordum, bin yaptığım birkaç gün vardı.
Hı, biraz zorladım kendimi diyorsun yani.
Hı hı.
Bayağı zorlamışsın anladığım kadarıyla ama güzel bir sonuç da almışsın.
Bayağı.
Peki, e, gelecek yıl gelecek e, sınava girecek olan çocuklara yönelik olarak Nehir'cim neler tavsiye edersin? Mesela nelere dikkat etsinler, nasıl hazırlansınlar, neler yapsınlar?
Ee, ilk olarak kendilerine bir hedef belirlemeleri gerektiğini düşünüyorum.
Hı.
Çünkü bir hedef varken çalışmak her zaman daha kolay oluyor.
Hı hı.
Ee, ikinci olarak bu çalışma sürecinin hani Bir sonu olduğunu kendilerine bir belirtmeleri, bir hatırlatmaları gerekiyor.
Hmm.
Çünkü yani bitecek, evet.
Yani bitecek bir yerden sonra belli bir süre çalışılacak ve tamamlanacak olan bir süreç olmuş.
Biraz dişinizi sıkacaksınız ve bitecek.
Biraz dişinizi sık. Mesela dişi sıkmak ne demek mesela? Onu biraz açıklayabilir misin?
Hani, eee, zor süreci biraz böyle dayanmaya çalışmak gibi.
Aha.
Yani bitecek elbet. Sonrasında daha güzel bir hayat için birazcık çalışmanız gerekiyor yani.
Aha. Hı, sabretmek, sebat etmek ve çaba harcamak gerekiyor.
Evet.
Süper, çok teşekkür ederim bir tanem. Ee, gelecek yıl sınava girecek öğrencilere yönelik olarak Yağız'cığım sen neler tavsiye edersin? Mesela üç tane tavsiye versen.
L G S'yi sınıflandırmayın.
Ne demek o mesela?
Her şekilde çok zor, bu seneden daha zor da gelebilir, kolay da gelebilir.
Aha.
Ben öyle kolay beklediğim için bir an çok şaşırdım da. Yani o, o şey olabiliyor bazen. Ayrıca deneme sınavlarında denemek istediğiniz her şeyi deneyin. Ben kontrol etmeyi deneyememiştim. Sınavda da kontrol ettim. Bayağı bir şey oldum orada aslında sınavda.
Yani sınavda kontrol etmek, vaktin kalınca o vaktini güzel kullanmak ve yapamadığın yerleri tekrar etmek.
Onu yani denemede zaten asıl denemek için onu deneyin derim mesela, kontrol etmeyi.
Onu biraz daha tanımlayabilir misin mesela?
Kontrol etmek zaten benim sınavda asıl şey yapmamı sağladı, bu kadar iyi yapmamı sağladı. Direkt e, yanlış sayımı yarıya indirdim sırf kontrol ederek.
Yani son dakikada yapılan kontroller önemli bir şey söylüyorsun. Mesela bir tavsiye daha verirsen mesela gelecek yıl sınava girecek olan öğrencilere ya da sonraki yıllarda.
E, gereksiz verilen bilgilerde de bazen şey olabiliyor. O yüzden yukarıdaki bütün, bütün sorudaki bütün şey okuduktan sonra soruya geçin.
Yani önce sorunun çok iyi okunması gerçekten önemli bir şey diyorsun o zaman.
Bütün yazıları. Yani iyi okumak değil de bütün yazıları okuduktan sonra geçe, geçin.
Yani iyi okumayla birlikte bütün oradaki verilen öncüllerin hepsini aldıktan sonra soruyu yapmaya çalışmak daha önemli olduğunu söylüyorsun. Değil mi?
Hı hı.
Tamam. Çok teşekkür ediyorum ciciler, tatlılar, aslanlar, kaplanlar. Çok güzel şeyler anlattınız, çok güzel şeyler paylaştınız. Çok teşekkür ederim size öncelikle. Ee, sevgili konuklar, güzel bir gün oldu. Yağız'la ve Nehir'le birlikte çok güzel şeyler paylaştık sizle. Ee, hayat tabii uzun bir maraton. Çocuklarımız sınavlara giriyorlar, güzel şeyler yapıyorlar. Bazıları biraz zorlanıyorlar, bazıları daha rahat yapıyorlar. Ama sonucunda hayat uzun bir maraton ve elimizden gelen bütün çabayı harcamaya çalışıyoruz. Biraz önceki öğrencilerimizin söylediği gibi önemli olan birinci nokta dersin güzel dinlenilmesi, iyi not tutulması, sonrasındaki bütün soruların çözülmesi ve yapamadığın soruların üzerine gidilmesi. Ama Nehir'in de biraz önce söylediği gibi herhangi bir şekilde anlaşılmayan bir yer, takılınan bir yer olursa da oraya yönelik olarak tekrarlar yapılması, konunun iyice kavranmasının sağlanması, denemelerden korkulmaması, denemelerdeki yapılan hataların aslında bir fırsat olarak görülüp onların üzerine gidilerek kendini geliştirme fırsatı olarak görülmesinin çok önemli olduğunu söylediler. Çok güzel paylaşımlar oldu. İkisine de çok ciddi anlamda çok güzel teşekkürler ediyorum ve uzun vadeli hayatlarında güzel bir yolculuk diliyorum onlara. Herkese de sevgiler dilerim. İyi günler diliyorum.